Sizlerle beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Bu benim kanalımdaki ikinci videom. Gördüğünüz gibi yetmiş sekiz kupayım. Karakterlerim de bunlar. Nita, Shelly, Colt, bir de El Primo arkadaşlar. Size iyi bir oyun sergilemeye çalışacağım. Başlayalım maça. Hop şöyle kutuları kıralım. Arkadaşlar, bu tarz böyle Brawl Stars serisi istiyorsanız bu videoyu on like bekliyorum. on like arkadaşlar. on like istiyorum sizden. Bir de kanalıma abone olun. Hop şöyle. Hop şu yükleri alacağım arkadaşlar. Hop şuradan enerji içeceğini de alacağım. Şöyle devam edelim. Şurada bir Poco var arkadaşlar. Allah, internet ka- Hadi be. Arkadaşlar. Bir de sizin için Colt'la oynayayım arkadaşlar. Colt ile oynayayım bir de. Hop. Şuradan. Bir de Colt'la oynayalım. Hop şöyle devam. Bir de Colt'la oynayayım arkadaşlar sizin için. Hadi bakalım şöyle kıralım şunları. Hop. Şu yükü alalım. Devam edelim. Hop. Arkadaşlar yeni bir klan kurmayı düşünüyorum. Kurduğum klana katılırsanız sevinirim. Hop şöyle.
Hop şöyle şu Rosa'yı da öldürdüm. Tamamdır arkadaşlar. O da öldü. Şimdi Nita kaldı. Hadi be, canım azdı ve öldüm arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız sizden on like bekliyorum. on like. Bir de size arkadaşlar El Primo ile oynayayım. Bir de Nita ile oynayayım arkadaşlar. Sizin için bütün karakterlerimle oynayacağım. dört tane maç. Şöyle devam edelim maçımıza. Arkadaşlar şu kutuları da kıralım. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz mobil oyunlar varsa yazın yorumlara. Mobil oyunlar. Çünkü mobil oyunlar yazın arkadaşlar. Böyle PES falan çekemem, Zula falan ama böyle Supercell oyunları çekebilirim arkadaşlar. Derken öldüm. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Biraz sesi kısmam lazım. Arkadaşlar bir de sizin için Nita ile oynayayım. Bir elde elmas kapmaca oynayalım arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayayım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar genelde adamlar kötü oluyor çünkü kupam düşük. Adamlar genelde kötü oluyor. Ama oyuna yeniden başlayanlar da var. Ya, eski hesabına giremeyip yeniden başlayanlar da var arkadaşlar oyunda. Yani böyle yedi bin sekiz bin kupalık hesapları olan kişiler oluyor. Ama o hesaba giremiyorlar. O yüzden böyle yeni hesap açmak zorunda kalıyorlar. Hadi be. İnternet sıkıntısı. Hayır. Bu internet sıkıntısı beni bitiriyor ya. Vallahi. İnternetim biraz kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hop.
Ya bizim adam A F K kaldı ya. Bizim takımı neredeyse bütün ben taşıyorum ya. Bana iyi saldıran yok ki. Biraz iyi oynayayım be. Ayım beni koru ayım. Hop şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenin. Sizden bu videoya on like bekliyorum arkadaşlar. Çok değil ya, on like. Atarsınız. Ve kazandık herhalde arkadaşlar. Aynen kazandık arkadaşlar. Bunu da tamam kazandık. Güzel. Hop şöyle devam edelim. Arkadaşlar şu sandığı da açalım hemen. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.